Evet çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıf konusu olan açı çeşitlerinden biraz bahsedeceğiz. Açıyı ne ölçer, ölçmeye yarayan bu aletin adı nedir ve nasıl ölçersiniz? Kısaca biraz elimdeki materyallerle bundan da bahsedeceğim. Umarım eğitici, öğretici ve keyifli bir video olur. Hadi bakalım konumuza geçelim. Evet çocuklar, geçen derste bahsetmiştim. İki ışının, ışın neydi? Başlangıç noktası olup bitiş noktası sonsuza uzanan bu e, iki parçanın kesiştiği yerde oluşan o köşedeki e, aralığa açı diyorduk. Evet çocuklar, işte bu aralıkta oluşan e, bu açıların çeşitleri var. E, bu açı çeşitleri dörde ayrılıyor çocuklar. Dik açı, dar açı, geniş açı ve doğru açı. Evet, not etmenizi istiyorum. Dik açı, dar açı, geniş açı ve doğru açı şeklinde dört tane açı çeşidimiz bulunuyor. Sizin öğrenmeniz gerekenler bu kadar. Evet çocuklar, öncelikle açıyı ölçmeye yarayan o açının kaç derece? Neydi? Derece, dereceydi değil mi birimi? Yukarıdan böyle küçük bir O harfine benziyordu. Ona benzeyen bir işareti vardı. İşte bu açının neye göre altmış, işte neye göre dik açı, neye göre geniş açı, neye göre doksandan büyük olduğu için geniş açı, neye göre doğru açı olduğunu ölçmemize yarayan bir alet var. Bunun adı, birçoğunuz bunu cetvel olarak da kullanıyorsunuz. Gönye. Maalesef ki bütün e, malzemelerim okulda kaldığı için ben size ancak gönyeyi çizebildim. Evet, gönye şu şekilde çocuklar. Aşağısı cetvel şeklinde kullanılıyor. Burada da on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan diye böyle açı çeşitli açı birimleri var. Bir üçgen düşünelim. Şöyle bir üçgen olsun. Ee, ne olsun? Şöyle olsun. Evet, baktık. Burası başlangıç, burası bitiş noktası. Şurası açı. Evet, burası kaç dereceymiş o zaman? yirmi dereceymiş. Açının üstüne böyle gönyeyi tam bu orta kısmını oturtuyorsunuz çocuklar. Orada baştan e, yukarıdaki köşesiyle aşağıdaki köşesinin arasında kalan bölge açıydı ya. İşte o açının denk geldiği bölge bir altta sayıya denk gelecek. O sayı da o açının e, çeşidini belirleyecek. Evet, ilk açı çeşidiyle başlamak istiyorum. Dik açı.
Evet, ışınlarımızı çizelim. Evet, dik açı böyledir çocuklar. Şu şekilde bir işareti vardır tam bu bölge. Bu bir ışın, bu da bir ışın. Burası A açısı değil mi? A açısını böyle gösteriyorduk. A açısı kaç dereceymiş? doksan dereceymiş. Dik açıda, dik açıda iki ışının kesiştiği bu bölgedeki açı tam tamına birbirine dik olacak ve doksan derece olacak çocuklar. İşte doksan derece olan iki ışının arasındaki bu açı doksan derece ise buna biz dik açı diyoruz. Çok ama çok kolay. Mesela evinizin duvarlarına bakın çocuklar. Ee, yan duvarla, bu dikey duvarla bu aşağıdaki duvarın kesiştiği o bölge her zaman diktir. Birbirine diktir ve oradaki açının ölçüsü de dik açıdır. doksan derecedir. Bunun da çeşidine dik açı diyoruz. Çok güzel. Evet, ikinci, ikinciye geçelim. Çok basit zaten. Kitabınızda da var çocuklar. Kısaca bahsedeceğim. Zaten bu konuyu üçüncü sınıfta birazcık değinmiştiniz. Evet. Dar açı. Evet, dar açı denildiğinde, dar kelimesi aklımıza geldiğinde geçilmesi güç olan, geçişi güç olan, e, aralığı kısıtlı ve az bulunan bölge de diyebiliriz. Yani mesela şöyle göstereyim. Mesela bu aralıktan geçmek çok zordur değil mi? Tam şu aralıktan. Elimi geçirmek biraz zorlanıyorum. Şimdi burayı genişletelim. Evet, buradan rahat bir şekilde geçiyoruz değil mi? İşte şöyle düşünelim. Burası dar, burası geniş, burası da doğru. Evet, bu şekilde, e, yapabiliriz, özetleyebiliriz. Dar açı neymiş? İki ışın arasındaki bölge dar ise ve sayı olarak da doksan derecenin altındaysa, yani doksan dereceden küçükse buna ne diyoruz biz? Dar açı diyoruz. seksen dokuz bile dar açı çocuklar. doksan ise dik açı, onun üstü ise şimdi birazdan öğreneceğiz. Evet, şu şekilde çizdim. Burası açı, burası B açısı olsun. B açısı her zaman küçüktür doksan dereceden.
B açısı, yani bu aradaki açı doksan dereceden küçükse küçük olan her sayı, her, e, açı derecesi dar açıdır çocuklar. Örnek verelim. otuz dokuz derece bir dar açıdır. seksen dokuz derece bir dar açıdır. kırk üç derece bir dar açıdır. O zaman özelliği neymiş? İki ışın arasında kalan bölgenin açı, burada bir açı oluşuyor. Bu açı hem dar, görün-, görünüş olarak da dar, sıkışık olan ve sayısal değer olarak doksan dereceden küçükse ne diyormuşuz? Buna dar açı diyormuşuz çocuklar. Aferin size, ne dedik? seksen dokuz bile kesinlikle ve kesinlikle dar açıdır. doksan da dik açıdır. Evet, diğer bir açı çeşidime geçmek istiyorum. Bu da şöyle sileyim. Evet, bunun da adı geniş açı. Geniş açı. Evet, az önce dar nasıl sıkışıksa geniş de gayet bol. Gayet geçmesi rahat, e, açığı rahat bir şekilde, kolları açık bir şekilde, şu şekilde olacak, şöyle olacak, dar olmayacak, böyle geniş olacak. İşte iki ışın arasındaki bölge, iki ışın arasındaki bölge gayet genişse şurası C açısı diyelim. C açısı. Evet, bunun da bir özelliği var çocuklar. Söylüyorum. C açısı doksan dereceden büyük ise doksan dereceden büyük olan her ama her açı aynı zamanda geniş açıdır. Şu bölge doksan dereceden büyük olacak. Örnek verelim. doksan beş derece. Başka yüz on beş derece. Başka mesela yüz altmış bir derece. Bunların hepsi ama hepsi çocuklar neye örnekmiş? Geniş açıya örnekmiş. Baktık. Evet, bakın şöyle. Bu bir geniş açı. Bu dar açı. Bu dik açı. Bu da şöyle çok rahat bir şekilde geniş açı. Şu aradaki bölgenin oluşturduğu yer ge-, geniş açı diyoruz. Tekrar not edebilirsiniz. İki ışının arasında bulunan bölgeye açı oluşuyor. Bu açı C açısı. C açısı doksan derecenin sayısal olarak üzerinde ise bunun çeşidine biz geniş açı diyoruz. Çok güzel, aferin. Not da alabilirsiniz. Videoyu da durdurabilirsiniz. Öyle devam edebilirsiniz ama mutlaka bence kitabınızı da önünüze alın ve eş beraber gidin kitabınızla. Ve son olarak Evet, doğru açı. Doğrunun ne olduğunu biliyoruz az çok. Evet, başlangıcı ve bitişi e, sonsuza uzanan bir çizgiydi doğru. Evet, doğru açı işte bu uzanan, şöyle doğru açı diyelim. Evet, başlangıcı ve bitişi sonsuza böyle uzanan, bakın burada bir açı var çocuklar. Burada da bir ışın, burası bir ışın, burası bir ışın. Buranın başlangıç noktası burada, buranınki burada. Evet, bu ikisinin arasında bir açı oluşuyor şu bölge. Buraya da D açısı diyelim. Çocuklar, bu D açısı, bu doğrunun kollarında bu arada oluşan bu açının ölçüsü yüz seksen derecedir. Nasıl dik açıda doksan derece ise işte doğru açıda da bu aradaki oluşan bu açı, kuralımız bu çocuklar. Doğru zaten adı üzerinde, doğru açı yüz seksen dereceymiş. Yani bu yaptığımız örnekte bu arada kalan açı yüz seksen ve size verilen açı yüz seksen derece ise bu açıya her zaman ne diyecekmişiz? Ne diyecekmişiz? Evet, doğru açı diyecekmişiz. Aferin size. Kısa bir özet geçiyorum hızlıca. Evet çocuklar, açı çeşitleri dört tanedir. Açılar gönye adı verilen açı ölçmeye yarayan cetvelimsi bir aletle çözülür, ölçülür. Birincisi dik açı, iki ışın arasındaki bölge doksan derece ise dik açı. Dar açı ikincisi, iki ışın arasındaki bölge doksan dereceden küçükse. Geniş açı, iki ışın arasındaki açı bölgesi doksan dereceden büyükse ve doğru açı iki ışın birbirine sırt sırta vermişse ve arasında bir bölge oluşuyorsa o bölge yüz seksen derecedir. yüz seksen derecelik olan bu açıya da doğru açı diyoruz. Evet, kitabınızda bulunan örneklere göz atmanızı tavsiye ederim. Size küçük bir değerlendirme yapmak istiyorum. Kısaca doğru yanlış olsun bu. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Dik açı doksan beş derecedir. Yanlış değil mi? Dik açı kaç dereceydi? doksan dereceydi. Çok güzel. Hmm. altmış derece bir geniş açı örneğidir. Aferin size, bu da yanlış değil mi? altmış derece bir geniş açı değil, bir dar açı örneğidir. Çok güzel.
seksen dokuz derece bir geniş açıdır. Bu da yanlış değil mi? seksen dokuz derece bir geniş açı değil, doksan dereceden küçük olduğu için bir dar açıdır. İki doğrunun sırt sırta verdiği, iki ışının sırt sırta verip doğru oluşturduğu ve yüz seksen derece olan, e, bu açıya dar açı denir. Yanlış değil mi? Buna biz doğru açı diyoruz. Evet, konuyu öğrendiğinizi varsayıyorum. Ek kaynaklardan ve kitaplardan yararlanmanızı tavsiye eder. Kendinize iyi bakmanızı isterim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.